Bazen büyük antrenör...
Dur, dur, dur.
Hocam bir dakika. Hocam bir saniye.
Bu adam nasıl bir tip? <laughs> O kim?
O kim ya?
Bu kim?
Yaklaştır. Yaklaştır.
Kim bu?
Bu kim? Büyüt.
Kim bu?
Hocam.
Lan bu kim?
Bu kim?
Yaklaştır.
Kim bu? Bir dakika yaklaştır, tam görüntü versene.
Yaklaştır.
Kim bu?
Bu geceki üçüncü kozmik ışınımı alıyorum. Kozmik mesajımı alıyorum. Bu adamda bir şey var.
Tam ekran ver.
Bu adam neredesin? Cevdet. Ankara'daysan hemen 5 dakikada aldırayım seni. Gel yanıma otur.
Tam ekran.
Hocam bu stüdyo güzel değil
<laughs> Tamam.
Sinan abi,
oğlum ya.
Aa hocam arkada
arka, Ahmet abi arkada.
Dur dur bak.
çok net bak.
Aa, arkaya verdi.
Ahmet abi.
Aa hocam bir yaklaş.
Hocam
Allah kahretsin böyle bir adam yok.
niye hocam ya, çok karizma vallahi çok
Şimdi
Hocam bu ne
karizma.
bak.
ya?
Vallahi çok karizma hocam.
Şimdi ben böyle baktığım vakit yaşı 40-50 arası. Daima analiz ediyorum.
Cevdet!
Daima sağ el bileğine bakarım.
Salam Mevlüt'e benziyor bana.
Sağ elde damarlar çok fazla çıktığı ve...
Hocam Mevlüt'e benziyor bizim.
Bak hocam.
Yok bu değişik bir şey abi.
Mevlüt'ün abisi gibi.
Bu adamı istiyorum.
Hocam bak. Televizyon buradaki.